Pa' este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Pa' este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. Con movimiento. Veo que la manera en que me ves tu cuerpo tan violento.
Kızlarım ve benden herkese merhaba.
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 Söyle.
Ve bizim bir tane daha bebişimiz var burada.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba dedi. Bebişimiz de hoş gelmiş. Doğa çak bakalım. Hoppa.
Bana çak.
Sen de çak. Hop.
Oo.
Evet, bugün neler yapacağız acaba? Bir açıklama alabilir miyiz Irmakçığım? Bir açıklama yapalım.
Kısaca söyleyeyim mi?
Kısaca, kısaca neler yapacağımızı bir anlat bakalım kameraya.
<laughs> Narı,
İlk önce böyle narımız var. Nar kesme videosu.
Evet.
Böyle. Buradan keseceğiz böyle işte.
yani kısacası narı çiçek şeklinde keseceğiz arkadaşlar.
Evet, çiçek şeklinde.
Narın nasıl kesildiğini gösterecek.
Böyle bıçakla keseceğiz işte.
Öyle mi?
Ve hoş bir görüntü ve daha rahat soyuluyor arkadaşlar.
Harika.
Çok avantajlı.
Ondan sonra Doğa yiyecek misin sen nardan?
Evet. <laughs>
Oo, peki. O zaman başlayalım mı narı kesmeye?
Evet.
Hadi o zaman narımızı kesmeye başlayalım.
Kız geri biraz.
Evet, öncesinde narımız da şöyle çok derin olmadan bir yuvarlak şapka aldık. Sonra bu damar kısımlarından aşağıya kadar o damar kısımlarını bulmak lazım. Portakal dilimlermiş gibi dilimlere ayırıyoruz. Nasıl? Güzel yapabiliyor muyum?
Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Çok güzel.
Evet, dilimlerimizi ayırdık.
Doğa, sen çiçek sever misin? Hı?
Evet. Daha sonra bu kesmiş olduğumuz şapka kısmını kaldıracağız.
Kaldırmak zor birazcık tabii ki de.
Evet.
Evet.
Bu şapka kısmını kaldırdık.
Narın şapkası çıktı arkadaşlar.
Bak.
Evet, narımız çıktı. Sonra şu damar kısımlarından kestiğimiz yerlerden bakın
Gitmiş.
Elimize bakalım, elimiz sıkışık.
dilim dilim ayırıyoruz.
Gördün mü çiçek oldu.
Arkadaşlar bu çok zor bir ayırma.
Ve narımız
Bak.
Alkış.
görüyorsunuz bu şekilde dilim dilim ayrılmış ve kolay bir şekilde yenmeye hazır.
Aferin.
Gördüğünüz gibi narımız dilimler halinde. Bakalım Doğacığım narımızın tadına bir baksın.
Isır bakayım.
Şöyle ısırarak.
Güzel mi? Ekşi değil mi?
Hoşuna gitti mi?
<laughs>
Nasılmış? Çok güzel değil mi?
Evet, kıpırdamıyor.
Peki. Peki bir de cici kızımız da baksın. Nasılmış? Harika.
Çok merak ediyorum.
Vay, en büyük parçayı da en büyüğümüz.
Çok güzel.
Of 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 of, ses çıkartarak yaptı yani.
<laughs> Çok güzel sulu.
Evet.
Ben çok beğendim.
Gördüğünüz gibi narımızı bu şekilde keserek çok basit ve çok kolay bir şekilde ayıklayabiliriz.
Ben bir tane
Beğendin mi?
Herkese tavsiye ederiz.
Videomuzu abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.